Bırakmak, terk etmek, bırakmak, vazgeçmek. Kolay yapabildiğin bir şey mi?
Kolay yapabildiğim bir şey.
Sahi mi?
Evet.
Bunu da aç biraz.
İnsanları çok kolay bırakırım ama duyguları daha zor bırakıyorum. Ama insanlarla ilgili artık büyüdükçe istemediğim şeyi çok biliyorum.
Toleransın az mı?
Az, net. Yani artık şeyim yok yani. Çok çok sevdiğim dostlarımı bıraktım.
Hangi konularda? Mesela temel konular mı? Hani şey,
Yani yalan söyleyen bir insanla yol yürümem mümkün değil.
ilk yalanı yakaladığın zaman terk edip gidiyor musun? Yani hayatından çıkartıyor musun?
Atıyorum eğer iş yapıyorsam bir süre ama kolay ama yani devam edecek bir şey değil.
Ha, işse kolay atarsın.
Yani devamlı iş yaptığın biri devamlı sana gözün içine bakarak yalanlar söylüyor. Ben yapamıyorum yani mesela. İşten dolayı bir süre devam edebilir, sonra devam edemez. Ya yalan çok ya sahtekarlık demek yani düpedüz.
Kolay kestirip atarım diyorsun.
Kesin yani çok kısa son dönemde yani hayatımda ondan önce olan çok kıymetli insanları çıkardım hayatımdan. Çok ciddi yani ilk üçümü çıkardım. İlk üçümden insan çıkardım mesela yani.